Arkadaşlar herkese merhaba. Bridgestone'la birlikte çok güzel videolar gelecek demiştik. Bugün başlıyoruz. Çok güzel bir rota çizdik.
Tamam.
Likya yolundan gidiyoruz. Buradan Kaş'a kadar.
Vay.
Hepsini göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Az sonra.
Az sonra, az sonra.
Az sonra. Kaç dil biliyordun sen?
İngilizce, Türkçe, yalanca. Bizim üç dil, üç.
üç. Lastik tabii şimdi güzel ısındı da.
Tabii kıvamında çiçek, çiçek.
Ha?
Bana lastikle gel. Lastiğin kabiliyeti. Bana bunları anlat. Ben bunları seviyorum. Yeşilin ve mavinin buluştuğu yer değil mi ya Doğancığım? Ha?
Hem arabamız hem bölgemiz.
Değil mi?
Bravo.
Vallahi öyle be.
Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önce bahsetmiştik, hatırlarsınız. Bridgestone'la birlikte çok güzel videolar gelecek demiştik. Bugün başlıyoruz. Güzel sürprizlerim olacak size bu video içerisinde. İlk sürprizimiz burada biliyorsunuz kaptanlık eğitimi alıyor Ümit Erdim. Ümit'i alacağım ve Ümit'le birlikte buradan Likya yolunu geçeceğiz. Ta Kaş'a kadar gideceğiz ikimiz birlikte. Sürprizlerimiz bununla sınırlı kalmayacak. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz tüm detayları vereceğim. Videoda iki kişiye birer takım lastik de hediye edeceğiz. Bridgestone'un sürprizleri devam edecek yani. Şimdi gidelim Ümit'i alalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, aracımızı teslim aldık. Passat bir beş T S I. Bu rengin kodunu bilmiyorum ama öğreneceğim. Güzel renk. Şimdi gideceğiz, Ümit'i alacağız. Daha sonra tabii ki Bridgestone T sıfır sıfır beşlerimizi takacağız ve yola çıkacağız. Hadi gidelim. Ümit'in okulu da çok yakınmış havalimanına. Buralarda bir yerlerdeymiş. Ben ama Ümit'i alana kadar kısaca bugün neler yapacağız ondan bahsedeyim arkadaşlar. Bridgestone T sıfır sıfır beş Turanzaları biliyorsunuz daha önce kendi aracıma da taktım. Ama test etme şansımız olmadı. Çok güzel bir güzergahta meşhur Likya yolunda test edeceğiz. Hem yolu anlatacağız size hem lastiğin özelliklerini anlatacağız. Tahmin ettiğiniz gibi Ümit de olunca işin içinde eğlence de olacak. Güzel bir gün geçireceğiz yani hep birlikte sizinle. Ben kaybolmazsam tabii. Ümit'i bir arayayım. Opet'i geçiyor muyum kanka?
Tabii tabii geç abi.
Sonra?
Likya Otel var, onu da geçiyorsun.
Likya Otel. Likya bak bizim yol Likya yolu.
Görüyor musun?
Hadi sürprizin bir, birinci şeyini söyleyeyim sana, hadi yolu.
İşte bu ismini herhalde coğrafyaya vurgu yapmışlar. Kapatma, şimdi geleceksin.
Kapatmıyorum, kapatmıyorum.
Gördün mü oteli?
Gördüm.
Tamam, o tabelayı geçme işte. Tabelanın dibinde girişi kaçırma. yirmi metre gerisinde toprak giriş var.
Hemen dibinde. Ha, oradan geliyorum. Aa.
Bak sol sağ. Bak oturuyorum burada tentede.
Vay be. Ümit Erdim, baktık sen gelmiyorsun, biz geldik. Dükkan burası mı?
Evet. Buraya dükkan dükkan doğru konuş. Burada pilot yetişiyor.
Saygılar, <laughs> saygılar abi. Niye geldik Ümit Erdim? Seni alıp götüreceğiz.
Evet.
Burada biraz sıkılmışsın, öyle duyduk.
Bir şey diyeceğim ya, ben ülkenin en güneyine kaçtım. Niye arkamdan geliyorsun? Böyle güzeldi. Ben İstanbul'a geldikçe çekim yapıyorduk.
Ama hayırlı bir iş için geldim.
Tamam, ne yapıyoruz?
Güzel bir iş için geldim. Gidiyoruz şimdi bir tane Bridgestone bayisine.
Güzel, araba güzelmiş. Ha.
Araba güzel. Lastiklerimizi önce Turanza T sıfır sıfır beşlerle değiştiriyoruz.
sıfır beşe kadar çıktı mı ya?
Çıktık. Lütfen.
Vallahi mi? Ben üçte bıraktım.
Tabii.
Güzeldir o zaman.
Lütfen. Gidiyoruz. Benim arabaya taktık biliyorsun ama daha işlerden güçlerden kullanma fırsatımız olmadı.
Benim de kullanma fırsatım olmadı. Kaçıracağım bir geldiğimde. Ee?
Çok güzel bir rota çizdik.
Tamam.
Likya yolundan gidiyoruz. Buradan Kaş'a kadar.
Vay. Coğrafyaya da hakimsin.
Evet.
Ama ben havadan gidiyorum orayı be.
Kusura bakma. Bugün, bugün işte karadan gideceksin.
Vallahi.
Şimdi bu lastik Tüketiciler tarafından yılın seçilmiş ürünü.
Tamam.
Neden yılın seçilmiş ürünü olduğunu deneyeceğiz seninle birlikte yolda.
Tamam.
Yol tutuşuna bakacağız, sessizliğine bakacağız, gerekirse yakıt tüketimine bile bakacağız.
Doğru adamla yapıyorsun bu hareketleri, biliyor musun?
Farkındayım.
İşte bu, bu gerçekten bu test ya da bunu deneyimlemek insanı İstanbul'dan Dalaman'a getirtir Doğan.
Farkındayım.
Ve sen busun.
Ha?
Evet.
Ha? Hadi bir çay kahve ısmarla öyle çıkalım.
Nasıl konuştum? Var var, ücretsiz kahve var var, ikram var, gel.
Yoldan geldik. Hadi buyur. Hadi sağ ol, sağ ol. Poğaçalarımızı yedik.
Güzel.
Hazır mıyız?
Benim bir içim kıyılmıştı çünkü beni yaptıramazdın çekim başka türlü.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Okulun sağına soluna bakan sen misin?
Yok, buna on saniye bakınca şey geliyor. Neler oluyor hayatta, işte bu rüya gerçek olur. Hatırladın mı?
Hatırladım.
on saniye bakarsan kulağında o dönmeye başlar.
Daha espri yapma, yeter bu kadar. Yol boyunca yeter. Hadi gidiyoruz.
Sağ.
Görüşürüz, kolay gelsin. Pilota da neyine kolay gelsin diyorsak neyine kolay gelebilir mesela pilotun?
İşte. Evet.
Oo.
Evet.
Yollar ne güzel be. Ha?
Bizim buranın yolu iyidir Doğan'ım.
Ama daha güzelleştireceğim ben sana yolları.
Yani bak Göcek, Fethiye güzel ama sonra mesela o Kaş, Kalkan sahile yaklaşıyor yol.
Evet. Evet biliyorum.
Orada çok güzel oluyor.
Güzel virajlı yollar.
Aynen.
Hepsini göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Az sonra.
Az sonra, az sonra.
Az sonra. Bak şu an mesela sessiz ilerliyoruz ya. Daha da sessiz ilerleyeceğiz.
Tamam. Bunun sessizi de var yani.
Turanza T sıfır sıfır beşleri takacağız. Daha sessiz ilerleyeceğiz.
Ben sana dedim ya sıfır beşe geldi mi? S O üç mü ne vardı hatırlasana, Evo dokuzda zaten onu kullanıyorduk.
Evet, evet. Onu o vardı Ataşehir'de.
Aynen.
Maalesef ev arkadaşıydık da Ataşehir'de arkadaşlar.
Aynen maalesef.
üç sene kadar.
Maalesef.
Maalesef.
üçten fazla, Allah kahretsin.
Otoparkta Evo dokuz vardı ama be. Ha?
Yapıyorduk bu sporu be Doğan'ım.
Sen o zamandan beri Bridgestone diyorsun.
Tabii eskidik ama sektörde artık.
Ha? Biraz eski eski serilerden bahsediyorsun.
Es, eskidik be.
Şimdi T sıfır sıfır beş de yeni bir lastik ama tabii ki öncesi de var. Ama şu andaki en son versiyon olan T sıfır sıfır beşler bir önceki nesle göre çok daha fazla geliştirilmiş.
Hı hı.
Yani hem sessizlik anlamında, özellikle ıslak zemindeki yol tutuş ve frenlemesi fersah fersah gelişmiş, öyle söyleyeyim yani şu an.
Bana zaten tutunma işleriyle gel Doğan.
Öyle mi diyorsun?
Bana lastikle gel. Lastiğin kabiliyeti. Bana bunları anlat. Ben bunları seviyorum.
Ha canımsın ben. Bu arada arkadaşlar daha sonra çekeceğimiz videolarda hepsinin planlı programını yapıyoruz.
Anladın mı?
Islak zeminde de lastiği test edeceğiz. Çok güzel yerlere gideceğiz. Oralarda sürpriz olsun. Şimdi söylemeyeyim ama böyle yağmurun bol olduğu bölgelere gidip onu da test edeceğiz.
Sürpriz. Ben?
Sana bakacağız Ümit. Bu videodaki performansına bağlı.
Tamam. Ya sen işin düşmese beni aramazsın. Buraya geldin. Önümden geçerken beni kaptın ya.
Olur mu öyle şey ya? Sen yoksun diye buraya geldim ya.
Tabii abi. Tabii doğru. Doğru.
Likya yolu falan hikaye yani.
O hikaye tabii.
Senin için geldim.
<laughs>
Hadi bakalım. Değişelim mi o zaman?
Değişelim abi.
Ha?
Hazırım ben.
Hazır mısın?
Değişime hazır mısın Doğan?
Öyle video var ya, şöyle yapıyorsun değişiyor. Yok, biz gidiyoruz bayiye, bayide değiştireceğiz. <laughs> Ha?
Bu, Burak Güngör değişimi yap. <laughs> Hem de bizim tarzımızla.
Evet arkadaşlar, Bridgestone İzmir Bölge Yöneticisi Engin Bey ile birlikteyiz.
Doğru. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Engin abi.
Merhaba efendim.
Takacağız lastiklerimizi. Lastiklerimiz gelmiş, hazır. Şu etiketi biraz anlatalım mı ya?
Evet.
Lastik alırken bence artık çok bilinçli bir tüketici var. Etiket değerlerine dikkat ediyorlar.
Doğru.
Diğer tarafta hiç bilmeyen arkadaşlarımız da var. Normal ya, zaten herkes bilmek zorunda değil. Öyle mi?
Ama şu artık etiketi ezberledik ya. Etiket güzel.
Etiketler de kolaylaştı bu arada, bak zaten burada gösteriyor.
Tabii. Aynen.
Bu ilk bant yakıt tüketimi Turanza T sıfır sıfır beşte B, ıslak performansı da A. Gürültü seviyesi de yetmiş bir desibel.
Doğru.
Üçü de iyi değerler.
Kesinlikle öyle. A, B değerleri gerçekten çok yüksek değerler. Bridgestone Turanza T sıfır sıfır beş bizim konfor segmentindeki yaz lastiğimiz malum. Burada A değeri demek aslında ıslak zemin yol tutuş performansını temsil ediyor. En yüksek değer alıyor zaten. B değeri de yakıt tüketimi aslında yuvarlanma direncini gösteriyor. Dolayısıyla çok yüksek bir değer. Keza bu lastik eski nesil konfor lastiklerimize nazaran ses seviyesi anlamında daha da başarılı.
Hı. Bir de ömrü de daha uzun bir önceki T sıfır sıfır beşe göre değil mi?
Doğru. Yaklaşık eski nesil lastiklerimize nazaran yüzde on bir civarında daha uzun ömre sahip. Dolayısıyla çok başarılı bir lastikten bahsediyoruz.
O zaman takalım abi, biz çıkalım yok. Yolumuz uzun.
Lütfen.
Maalesef Ümit Erdim'le yol arkadaşıyız bugün.
Evet maalesef.
Biraz yolumuz uzun.
Hay Allah.
Hadi hadi.
Buyurun. Tamam mıyız Engin abi?
Ben tamam abi.
Şurada bir küçük bir sunumum var. Buyurun.
Tabii.
Biraz önce burada fotoğrafını çekildim. Bu iki çift lastiği hediye ediyoruz. Daha önce de etmiştik biliyorsunuz. Bridgestone T R ve benim adresimi takipte kalın. Detaylar Doğan Kabak ve Bridgestone T R Instagram adresinde olacak. Hadi çıkalım.
Bravo. Bana bir şey yok. Bravo.
Engin abimiz var. Gönlünden kop.
Bravo. Bravo Doğan.
Ha?
Bravo. Şanslısınız.
Hadi.
Şanslısınız.
Hadi.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ürün ıslak zemin fren ve viraj performans değerlendirmelerinde en iyi sonucu alan premium bir ürün. En yakın rakiplerimize nazaran bakıldığında yaklaşık iki nokta üç metre kadar daha kısa fren mesafesine sahip. Dolayısıyla güvenle yolculuk yapın.
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Muhtemelen bu gece bir dinleniriz artık. Bugün bayağı bir yorulduk. Yarın sabah erkenden Kaş'a doğru yola çıkıyoruz. Şimdilik görüşürüz. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Rica ederiz.
Görüşürüz. <laughs> Evet Ümit Erdim, Likya yoluna çıktık.
Çıktık. Ben seslendirme yapıyorum. Aslında sadece görüntü verdim. Maskeden anlaşmak dublaj yaptım sonra. Nasıl?
Nasıl ya?
Bak sen bile şaşırdın.
Aa.
Kafanı karıştırdım şu an. Nasıl göründüğümü bilmediğim için öyle bir şey düşündüm. Anlat bakalım Likya yolunu bize Doğan Kabak.
Likya yolu tarihi bir yol.
Aslında Likya coğrafyanın adı. Tam böyle Fethiye Körfezi'nden şöyle bir Türkiye haritasını gözünüzün önüne getirin. Şöyle bir kıvrılır ya Antalya'ya.
Oğlum koyarız, insanları zorlama ya. Buraya harita koyarız.
Doğru. Teknoloji var. Tam orası Likya.
Evet.
Antik coğrafi ismi o. Bir de
Okey. Sizin coğrafyaya kim giriyordu?
ben sözelciyim oğlum. Bir de şöyle enteresan bir bilgi var Likya yolu ile ilgili. Dünyanın en iyi on yürüyüş rotasından bir tanesi.
Yürüyüş yolundan bir tanesi.
Bunu da iki bin yedide bir tane hanımefendi tespit etmiş galiba, yürümüş. Yabancı, şu an adı hatırıma gelmiyor.
O hanımefendi bir de bu yürüyüş yoluna ne yapmış biliyor musun? Taş yok.
Dükkan mı açmış? Ne yapmış oğlum?
<laughs> Dükkan yok.
<laughs>
Taşlardan o yolu çizmiş hanımefendi. Taşlarla oklar falan filan.
Ha, iz bırakmış.
Tabii taşların üstüne oklar falan.
Ya insan be. Abi böyle insanlığa hizmet eden insanı severim.
Teşekkür ediyoruz buradan.
Hanımefendi teşekkürler. İyi ki yürümüşsünüz.
Ama tabii arkadaşlar yürümek isterseniz beş yüz kilometreden daha fazla.
Tabii beş yüz dokuz falan.
yirmi gün sürüyormuş. Günde yirmi kilo.
yirmi.
Günde yirmi kilometre.
Günde yirmi gün. Evet, günde Günde yirmi kilometre yürürsen yirmi beş gün sürüyor.
Ne? Günde yirmi gün yürürsen Ya sen adamsın.
Nasıl?
Bir gün de yürüyerek geçelim diyorum Ümit Erdim.
Seninle o kadar yürüyüş zor.
Ha?
Ben seninle anca çarşıya yürürüm.
Fethiye Çarşı.
Ya en fazla. Markete yürürüm seninle ben en fazla.
Bu rotayı da kısaca bir bahsedelim. Fethiye'den yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Kaş'a kadar gidiyorsunuz aslında sahil yolundan. Şunu geçeyim ben.
Hadi.
Hadi bakalım. Passat'ımız arkadaşlar bir beş T S I Antalya'ya da girdik Ümit Erdim. Bu şeyini seviyorum bu Passat'ların. Bak şarkıyı böyle atıyorsun mesela.
Ha bak, evet evet. Bak.
Ses de çıkıyor. Şşt. Telif. Telif girer. Evet, lastiğimizden memnun muyuz? Arabamızdan memnunuz. Okey.
Araba güzel.
Araba güzel.
Zaten lastik her zaman arabadan önemlidir Doğancığım.
Bak yeni bir tartışma konusu.
Bak tamam. Yani şimdi mesela Ahmet'le Hilal'le bozuk para videosu çektik hatırla mesela Cullinan'la.
Evet.
Kaç paraydı araba? yedi milyon. yedi milyon lira. Koy kötü lastik hiçbir işe yaramaz. Bitti.
Bir şey diyeceğim. Bu, bu güzel video konusu ha.
Bitti. Tabii.
Challenge konusu. Senle kötü lastik, iyi araba, kötü araba, iyi lastik yapalım mı? Var mısın?
Yapalım. Var mısın sorma bana. Ben biliyorsun.
Var mısın? Var mısın Arif?
Olmaz.
Ha? Biraz eskiye gidip koyalım mı bir görüntü buraya?
Tabii. Tabii abi tabii.
Var mısın Arif görüntüsü?
Ha?
Ha?
Varım abi. Varım.
Var mısınız iddiaya?
Şöyle var. Varım oğlum.
<laughs> Ciddileşiyor değil mi hemen?
<laughs> Tabii tabii. O kaşlar çatılacak.
Arkadaşlar biliyorsunuz iddiayı Türkiye'ye getiren adam <laughs> Ümit Erdim. O yüzden var. Bak bu güzel.
O yüzden evet.
Bunu yapalım.
Lastik çok önemlidir abi.
Ha?
Her zaman savunurum. Lastik çok önemli bir şey.
Aşık. Evet.
Konforu, yol tutuşu, ıslaktaki performansı, gürültü seviyesi, ömrü, dayanıklılık tabii abi.
Artık ömrü de önemli arkadaşlar. Bridgestone ne yapmış şimdi T sıfır sıfır beşte Turanza'da bir önceki nesline göre ömrü de
Engin abi söyledi. yüzde on bir ömrü uzadı lastik. yüzde on bir çok çılgın bir rakam söyleyeyim.
senin muhafızan var ya.
Ya Doğan bak gözlüğü çıkarayım ciddiyetimi anla.
Bakayım. Güzel.
Anladın mı? Bak bu işlerde bana gelme hafıza işlerinde. yüzde on bir çok ciddi rakam abi.
Evet.
Yani yüz gün olsa atıyorum on bir gün daha uzamış oluyor.
Uzar.
Korkunç bir rakam yani.
Zaten altmış bin kilometre öneriliyor lastik kullanma ama biz biraz daha aşıyoruz o rakamları.
Aynen. Aynen. İşte altmış bin diyorsun, altı bin altı yüz daha ekledin abi.
Ekledim.
Çok deli rakam. Ben sana söyleyeyim, bir sezon demek, bir kış ya da bir yaz demek yani.
Siz mesela Ümit Bey neye dikkat ediyorsunuz lastik alırken?
Öncelikle baktığım zaman deseni benim için çok önemli.
Değil mi?
Or abi, tabii.
Şekli de önemli.
Ya biz biliyorsun Türk milleti olarak biz ya bir şekilciyiz abi.
Şekilciyiz. Ben de.
Estetik mesele. Yani o desen işi önemli yani, tamam mı?
Önemli.
Şundan dolayı da söylüyorum. Gerçekten deseni belli ediyor aslında tahliye gücünü.
Evet.
Islaktaki performansını biraz o deseninden anlıyorsun. Böyle belli ediyor. O yüzden mesela ben bakarım lastiğin desenine illaki yani. O böyle su nasıl çıkar hayal ediyorum yani. Bilmiyorum. Herkes yapmıyor olabilir ama benim öyle garip takıntılarım var.
Senin hayal gücünle alakalı biraz o.
Evet, hayal gücümle ilgili bakıyorum. Ben dayanıklılığı tabii ki çok önemli ama kişisel olarak ben çok önemsemiyorum. Benim için niye biliyor musun? Hayır, çok iyi çalışır lastik.
Niye?
Çok uzun süre kullanmayabilirim lastiği. Önemli değil. Önemli olan kullandığım sürede maksimum verimde kullanmam yani, anladın mı?
İyi çalışması. Doğru.
Ben hani şey gibi bir derdim yok. Alayım altmış bin kilometre doldurayım gibi. Yok, ben gerçekten kırk bine de okey. Çünkü kırk binin kırk bini de çok iyi çalışıyorsa ben karşılığını alıyorum demek oluyor zaten. Bak sen bile şaşırdın. Nasıl?
Yani tabii değişik bir yaklaşım.
Ya benim için kişisel.
<laughs> Her Tabii tabii kişisel bu yani. Herkese göre değil açıkçası yani. Ben de şimdi M üçte o söylediğine okeyim ama mesela Smart'ta daha uzun ömürlü bir lastik isterim. Çünkü o o kadar zorlayacağım, edeceği bir lastik değil.
Bu da göreceli olduğunu zaten ispatı oldu şu an.
İspat oldu, evet.
Tamamen yani senin kullanım alışkanlıkların arabanla da ilgili bir şey yani.
Ya burada aslında arkadaşlar önemli olan şey üç dört tane kriter var söylediğimiz gibi. Sessizlik var, yol tutuş var, ıslaktaki performansı önemli, ömrü var. Bu kriterleri en maksimumda veren, en optimumda veren daha doğrusu.
Evet, bu bir grafik gibi yani.
Evet, mesela Turanza bunu şu açıdan iyi yapıyor. Hem fiyat fayda endeksinde onu çok iyi yakalıyor.
Aynen öyle.
Bugün de zaten artık en önemli, artık en önemli sırada abi.
Ki fiyat bizim için çok önemli bir şey. Yani ülkemizde her şey çok pahalı olduğu için yani hayat pahalılığından kaynaklı artık o liste de değişti. Belki fiyat böyle üçüncü, dördüncü sıradayken şu an belki bire ikiye geldi.
Bire çıktı tabii ki.
O da çok önemli bir kriter. O yüzden bunu bir grafik olarak düşünüp hani biz ne paraya ne alıyoruz karşılığındayı düşünmemiz lazım. O yüzden bu seviyeler güzel. Sevdiğimiz seviyeler yani.
Evet. Şu an mesela yalıtımı iyi bir otomobildeyiz. Ee, inanılmaz gürültülü bir asfalttayız.
Kaldı ki şu an çok gürültülü bir yoldayız. Bak yani arkadaşlar böyle bir yoldan illaki hepiniz geçmişsinizdir. Hani böyle bir taşlı, inanılmaz uğultu yapan, böyle hani çok gürültülü bir yol bu.
Evet.
Hani burada bile şimdi videoya yansıyordur bak.
Ona göre seviye iyi.
Anladın mı? Yani bu yol aslında iyi fikir veriyor o anlamda. Çünkü zaten parlak asfaltta ayırt edemezsin. Hiç ses çıkmıyor hiçbir yerden yani.
Kesinlikle. Tabii şimdi birazdan Kaş yolunda çok güzel virajlı yollara geleceğiz.
Aynen.
Orada bir viraj performansına da bakacağız lastiğin. Virajda sana vereyim mi bir rallici olarak? Ha? Ha?
Estağfurullah Doğan Bey, sizin yanınızda biz <laughs> ya, ya biz kimiz abi?
Ha?
Biz kimiz ya? Bak şunu da gözlüksüz söyleyeyim.
Ümit Bey ya.
Biz neyiz senin yanında?
Ha?
Doğan Kabak, B K.
Bir şey diyeceğim. Gözlüğü çıkarmadığı sürece yalan söylediğini hiç anlayamıyorsunuz arkadaşlar.
Anlamaz.
Gözlüğü çıkarınca yalanı hemen belli ediyor.
Bakma şu koronanın bir şeye faydası olduysa o da maskedir. İyi, bu yalanı malanı iyi örtüyor.
Değil mi?
Tabii. Bak şu anda bak.
Senin işini kolaylaştırdı.
Bak şimdi mesela bana. Şu an ne desem inanırsın.
Evet ya.
Tamam. Onun için.
Senin işini kolaylaştırdı kanka.
Arkadaşlar bu sihirli bir meseledir. En yakınını inandırıyorsan sorun yoktur. Anladın mı?
Kaç dil biliyordun sen?
İngilizce, Türkçe, yalanca bizim üç dil.
Üç.
Üç. Dördüncüye gerek yok abi. Yalancayı ana dilin gibi konuşursan dünyanın her yerine entegre olursun. Sırtın yere gelme.
Öbürlerine gerek bile yok.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Sizi bu pandemi süreci falan yalanda sıkıntı yarattı mı?
E, yarattı tabii. Oran düştü. Ben şimdi günde mesela otuz tane söylerdim. Otomatikman beşe düştü.
Ha, şimdi ev, evde çünkü kısıtlı insana söylüyorsun.
Hemen. E tabii ne yapacağım abi? Sese mi yalan söyleyeyim?
Tabii.
Olmaz. Arada sen gelip gidiyordun. Sen de biraz kotayı dolduruyordun. Öyle kaldı.
İşte sıkıntı abi.
Ama şimdi şimdi topluyorum ama.
Pandemi hepimize sıkıntı yarattı. Bak sen de yalancılara da şey yapmış.
Abi etkilenmeyen sektör yok Doğan.
Evet.
Etkilenmeyen sektör yok.
Sizde genetik ama değil mi? Aileden.
Yani baba mesleği abi biz.
Evet. Şimdi ne dedik? Sessizlik. Buyurun.
Bak.
yetmiş bir desibel bak. Desibel dedim mi bak. yetmiş bir bir olmaz şu an bak. yetmiş bir.
Olmaz.
Görüyor musun? Bak.
Yemin ederim klimanın sesi daha fazla. Kıs bakayım. Kapat.
Kapatayım. Yanıyoruz ha.
Yok yok şöyle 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 bak. Bak.
Bak.
Oldu kütüphane.
Oku bakayım.
Oku bakayım. <laughs>
Bu arada arkadaşlar bu araba fabrika verisi ortalama beş litrelerde. Öyle bir veri mümkün değil zaten.
Yalanlı mı yalansız mı?
<laughs>
<laughs> Şu anda yedi litre yakıyoruz. Herhalde sabahtan beri bir yüz kilometre gelmişizdir. Şimdi bir Patara'ya doğru girelim bakalım buralarda ne var.
Bir şey diyeceğim. Harbiden klima gürültü yapıyormuş.
Evet. Kafa şişirdi be klima. İşte asfalt kalitesi de burada ortaya çıkıyor. Ama orada da biraz öyle asfalt kullanmak zorundalar arkadaşlar. Çünkü çok sıcak olduğu için yol erimemesi lazım.
Evet.
O erimeyen bir asfalt ve çok, evet, çok gripli bir asfalt yani, böyle resmen içinde mıcır var sanki.
Da- asfaltın da dayanıklılığı için.
Ama mıcır da yapışmış gibi. O da ne yapıyor? Daha çok tutunma sağlıyor. Öyle mi Ümit Erdim?
Aynen. Kesinlikle burada biliyorsun. Bütün gün sıcak, elli derecelere yakın neredeyse.
Evet.
Buralarda başka türlü başa çıkmaz.
Siz parkeye geldik.
Parke yola geldik bak.
Bak hop.
Gene sessiz.
Siz buranın yerlisi misiniz?
Yabancısıyım.
Öyle mi?
Aha. Ama yerlisi gibi davranırım, beni biliyorsun. Hiç hissetmezsin. Burada zannedersin ikametimi. Patara'ya yaklaştık. Hediyelikçiler başladı.
Bu arada hakikaten bir şey söyleyeceğim. Lastiğin konforunu tümseklerden geçerken de anlıyorsun abi. Benim mesela M üç yumuşadı şu anda.
Aynen. Evet.
Lastikleri değiştirdikten sonra.
Flamingo falan satışları başladı.
Tabii tabii.
Pembe flamingo var.
Yaklaştık. Plaja yaklaştık abi.
Almaz mıyız? Bir tane şöyle arka koltuğa.
Evet. Ümit Erdim. Kalkan malkan geldik.
Ben kullanmıyor muyum hiç?
Kullanacaksın abi. Biraz şu virajlara bakayım.
Bir tur ver be.
Biraz viraj performansına bakayım.
Ben de bakacağım.
Teşekkürler.
Bir şey diyeceğim. Son yirmide bari bana ver ya.
Son yirmi mi?
Son yirmiyi ver bari.
Bu kadar seni işinden gücünden ettik. Vereyim bari ya.
Tabii abi.
Tamam.
Allah'tan uçuşlar erken saatte de sen bizi uçuşa da göndermezdin.
Bak. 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 Hiç E S P falan devreye girmiyor. Bak.
Ilgıt ılgıt.
Bak. Oo, Bezirgan'a bak ya.
Manzara ceviz be.
Vay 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 vay. Passat'la ilgili düşünceleriniz de Ümit Bey. Bu arada arkadaşlar Passat'ın bu en son versiyonunu fakat four motion olanı Ferhat abiyle birlikte çekmiştim. Buradan linke tıklayarak izleyebilirsiniz videoyu. O yüzden çok arabayı anlatmadık. Bugün biraz lastik üzerine yoğunlaştık. Çok güzel viraj geldi, bir saniye. Bir şey yapacağım ben bir saniye.
<laughs> Konuşuruz, haberleşiriz.
Bir saniye onu şey yapacağım ya. Vay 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 vay. Buradaki yolların eğimleri de güzel bu arada, biliyor musun? Yani doğru eğim yani, baksana.
Doğru eğim. Aynen. Alışık değiliz doğru eğime çok.
Evet ya bak. Bak kendi dönüyor araba. Maşallah. Genel olarak Passat'ı beğendiniz mi Ümit Bey? Siz binmiş miydiniz yenisine?
Yok, binmemiştim. Passat severiz ya. Ülkemizde de seviliyor.
Evet.
O yüzden Passat'ı yakın buluyorum kendime. Konforlu bir otomobil.
Konforlu araba, evet.
Evet, bayağı konforlu. Passat yakışıklı.
Tipi de güzel, konforlu da.
Tipi de güzel. Aynen.
Kesinlikle.
Bu renk de güzel. Yeşilin ve mavinin buluştuğu yer değil mi ya Doğancığım? Ha?
Hem arabamız hem bölgemiz.
Değil mi?
Bravo.
Vallahi öyle be. Üst üste geldi her şey.
Bravo. Keyifli yol.
Kaç derece gösteriyor hava?
Tam rally etabı değil mi şu yol ya?
Çok güzel asfalt etabı olur. Kaç derece gösteriyor hava?
Şu anda otuz sekiz ya, bir şey değil.
Uf, bir şey değilmiş harbiden.
Aha. Orası güzel ya. Bayağı ada abi.
Zaten fotoğraf çekmek için herhalde durmuşlar ya da birileri aşağı mı indi? Ne oldu? Niye bu kadar araba park edip nereye gitti bu insanlar? Şu aşağıda falan mı?
Şurada Kaputaş var.
Ha öyle mi?
Kaputaş'a mı gidiyor? Ya da bir plaj var.
Hmm.
Plaja gidiyorlar. Tabii bak Kaputaş'a geldik abi.
Oo, asıl konvoy burada.
Kaputaş'a geldik abi.
Vay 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 vay.
Lütfen. Lütfen. Şurada vereceğim sana.
İnanayım mı?
İnan. Bir de sen bak virajlara gel.
Bir de ben. Dur. Bak burası güzel.
Ha? Ha?
Vallahi dur. Hızlı bir değişim abi.
Hızlı bir değişim.
Hızlı bir değişim. Zayıflayınca koltuk ayarlarıyla da oynamıyorum. Farkında mısın?
Oynamıyorsun, onu fark ettim ya.
Evet.
Maşallah.
Bacağım biraz uzun kalıyor ama yine de idare ediyorum.
Maşallah.
Doğan'ım.
Ümit'im.
Doğan Kabak'ım. Arkadaşlar Doğan Kabak öyle kaliteli bir oturma pozisyonuyla kullanır ki çat diye böyle üstüne dikilmiş gömlek gibi olursun.
Buyurun bir bakın bakalım Ümit Bey. Eski rallici mi oldun sen şimdi?
Eski tabii, biz bile eskidik be Doğan'ım.
Ya düşün ya.
Ha?
Düşün be Ümit'im.
Rally'de ayağa düştü diyorlar çok. Ümit Erdim nasıl?
Sonra.
<laughs>
Estağfurullah. Lastik tabii şimdi güzel ısındı da.
Tabii kıvamında çiçek, çiçek.
Ha? Hop. Bir şey diyeceğim.
Tıkır tıkır be.
Şurada şey çekelim mi?
Ya ben bindim arabadan hemen indiriyorsun ya.
Şurada çekelim. Çok güzel burası ya. Baksana şu güzelliğe maşallah. Buradan kaputaşı da görürüz hep. Arkadaşlara gösteririz.
Bence tamamdır böyle.
Bence de tamamdır.
Hadi yine yaptım kıyamı sana Doğan. Ama zaten ben iki virajda anladım kaliteyi be.
Allah razı olsun.
Bir şeye ihtiyacım yok yani.
Devamını da sana vereceğim. Söz.
Tabii tabii. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Söz. İyi ki geldik be.
Devam. Ben geri döneyim ya.
Ha? Niye?
Hava sıcak. Dinlendim arabada yeter.
Uçucu mu var?
Yarım var.
Kanka bak buradan böyle, buradan böyle. En uca kadar gideceğiz. Cennet be. Ha?
Çok güzel yer.
Desenden bahsettik. Bir de desene bakalım. Gel hazır çevirmişken.
Kanallara bak, kanallara.
Kanal, kanal önemli abi.
Kanallara bak abi. Tabii abi.
Seversin, kanal seversin. Desenimiz güzel.
Desen ceviz be Doğan.
Lastiğimiz bu arada iki yüz on beş, elli beş, on yedi arkadaşlar.
on yedi.
Rot balansını da yaptırdık. Bu arada dünkü bayide de yani lastiği söküp takıp rot balansı yapan abi bayinin sahibiydi. Ama nasıl özverili çalışıyor adam. Helal olsun. Buradan tekrar teşekkür ediyoruz.
Esnaf be adam, kral.
Ha? Devam edelim mi? Çünkü biraz sonra ben beyin kanaması geçirebilirim.
Tabii. Klima olan yerde kalsak iyi olur hadi.
Evet Ümit'ciğim, bildiğin üzere şimdi Instagram tarafında da bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bridgestone T R ve benim hesabımı takip ederseniz Instagram'da aşağıda bırakacağız linkleri, buraya da yazarız. İki kişiye birer takım lastik hediye ediyoruz. Aklınızda olsun.
Ben katılabiliyor muyum çekilişe?
Videoyu... Efendim?
Ben katılabiliyor muyum?
Ha abi yok ya.
Be.
Tanıdıklarıma verme taraftarı değilim.
E ya çıktı, ben şimdi etiketledim arkadaşlarımı.
O, yeniden yaparım çekilişi, gene vermem.
Harbiden mi ya?
Vallahi abi o zaman haksızlık olur.
Haklısın. Haksızlık olur konusunda haklısın.
Güzel bir yerde dur, öyle mi yapsak kapanışı?
Tamam. Her yer güzel be. Cennet be.
Vallahi cennet ya. Çok güzel yol arkadaşlar hakikaten. Gelirseniz, gelmişleriniz de vardır aranızda. Hak verirsiniz bize. Ama arabadan.
Gelenler varsa videonun altına yazsınlar. Şu yolda böyle olmuştu, ben bunu yaşamıştım falan filan.
Vay be, etkileşim ha. Öğrendim bu işleri.
Nasıl? Nasıl? Gözlüğü de çıkarayım, ciddiyetimi anla.
Her şeyde öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız yorumları, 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 yorumları.
Aynen. Yorumlara, yorumlara, yorumlara. Beğenmeyi, yorum yapmayı.
Unutmayacağız. Güzel bir gündü Ümit Bey. Çok teşekkür ederim size. Memnun kaldınız umarım yolculuğumuzdan.
Çok. Çok. Teşekkür ediyorum. Ben bu yolu bu arada ilk defa geliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ben geldim daha önce. Güzel yol.
Güzel yolmuş. İyi oldu benim için de.
Evet arkadaşlar, bir seyahatimizin daha sonuna geldik. Bundan sonra Bridgestone'la olan videolarımız devam edecek. Gerek ıslak zeminde gerek çok daha zorlu şartlarda. Takipte kalın. Sürprizler gelecek. Hediyelerimiz devam edecek.
Kral hediye vermeyi sever.
Sever. Abi tabii bir şey yapıyorsak herkes faydalansın, öyle mi abi?
Tabii abi. Müthiş.
Şimdilik görüşürüz. Likya yolundan hoşça kalın. Seviyoruz sizi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Lastik için söylediğimiz şeyler hem Engin Bey'in söylediği şeyler, hem Ümit'in söylediği, hem benim söylediğim şeyleri dikkate alın. Hakikaten önemli. E, lastik havanıza dikkat edin. Lastiğiniz tabii ne kadar iyi olursa olsun en önemli şey hava. Çok sıcaklarda, bu kadar sıcaklarda yüz kilometre yol yaptıktan sonra lastik havanıza bakmayın. İlk çıktığınızda otomobilde, otomobil soğukken, lastikleri soğukken havaya bakın. Hava genleşen bir şey olduğu için doğru çıkmaz havalar. Buradan da sosyal mesajımı veririm. Ha?
Güzel bilgi. Güzel bilgi. Kabul et. Güzel bilgi.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Yine bekleriz.
Yürüt bakalım be. Bak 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 bak. Esed aldım.
Hmm, güzel.
Ha?
Boğuk bir silindir sesi severim.
Çekebilir miyiz?
Çek abi. Face'de de reklam olsun.
Facebook yok bende.
Yok ne?
Facebook'un da söyle girelim.
İlkay Öztürk yazıyor abi.
İlkay Öztürk. Kar şerbeti.
Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz kar şerbeti? Ben ilk defa yiyorum hayatımda. Ama müthiş bir şeymiş. Abi bin sekiz yüz metreye gidiyormuş, oradan çıkartıyormuş bunu, geliyormuş.
Evet abi.
Yapabilir miyim ben de?
Tabii abi. Ha, buyur abi, çek ve kameraya çekebilirsin.
Sonra bu kadar mı abi? Eziyoruz. Vişne isteyen kim?
Ben bir vişne alayım.
Vişne duble mi abi?
Duble abi.
Çok iyi ya. Ilgıt Ilgıt Anadolu yeni programın ismi. Şöyle mi abi?
Şimdi abi şunu şuraya koy.
Şunu.
Onunla abi kat.
Bunu da alıyorum.
Hı hı. Abi, doldur abi güzel. Bol koy abi.
Ne istiyorsun oğlum? Sana mı? Hop bak dondurmacılar gibi. Hop. Dur oğlum üstüne daha dur, şerbeti var gel. Abi eline sağlık. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler. Evet şerbete gel. Ümit abinin bir reklamını yap gel.
Kar şerbeti, kar şerbeti, kar şerbeti.
Evet ne yaptık? Geldik bak. Şu maskeyi artık bir çıkaralım gel.
Çıkaralım gel. O zaman kötü şakayla bitireyim mi?
Sosyal mesafeyi koru. Şöyle. Yapma. Kes videoyu, bitti abi tamam.
Bütün bütün şu bir buçuk milyon abonemizin hatırına kötü şaka yapıyorum.
Yap.
Kaşımda aşk başkadır. Herkes kötü şakasını videonun altına yazsın. <laughs> Hadi haberleşiriz Doğan. Kanka Kaş'a geldik. Buradan kalkana da. <laughs> Hadi sağ ol, sağ ol.
Of sıcaktan değil şu an bu espriden bunaldım.